Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün soğuma işlemini anlatacağım. Soğuma işlemi nedir? İstemediğiniz bir kişiyi eğer ki seviyorsanız ondan soğumak için bu işlemi yapabilirsiniz. Yani sevdiğiniz bir kişiyi sevmek istemiyorsanız ve zorla sevdiğini düşünüyorsanız buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte sonucunu göreceksiniz. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken bizi takip etmeniz, başka bir şey istemiyoruz. Oradan sorduğunuz sorulara da cevap veriyoruz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Merhaba kardeşlerim, değerli dostlarım. Sevdiğiniz birinin size yakın olmasını sağlayan bir işlem istiyorsanız bu işlem nedir? Yakınlaştırma işlemi. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi yazıyoruz. Bu yazdığımız kağıdın altına çizgi koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin tamamen düzeldiğini, yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Başka bir şey yok. Allah'a emanet olun.